Suriyeli kumandana ne diyor? Efendim biz de sizin gibi bağımsızlığımızı kazanamaz mıyız? Fransızlar anamızı ağlatıyor. Tabii ki kazanırsınız. Ne demek diyor. Yalnız bir şartı var. Ölmeye hazır olacaksınız. Mustafa Kemal işte bu. Diyor ki kurtarıcı biziz. Biz kendimizi kurtaracağız. Ya kurtaracağız ya insan şeref ve haysiyetine yakışır şekilde öleceğiz. Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam. Şimdi Mustafa Kemal'i anlamak lazım. Mustafa Kemal'i anlamadan ne bu ülkenin kurtulması mümkündür ne İslam dünyasının. Bunu hep söylüyorum yıllardır. İnsanlık beni bir gün bunun için anacaktır, biliyorum. Bir gün İslam dünyasının kurtuluşunu ufukta bir aydınlık olarak görür ve işte kurtuluş geldi dersek kaç yıl sonra ne zaman olur bilemiyorum. Bir gün olacak. Ama zamanını bilemem. İslam dünyası o gün başladığı yerin Mustafa Kemal'in bıraktığı yer olduğunu görecektir. Onun için Mustafa Kemal bitmemiştir. Mustafa Kemal tarih olmamıştır. Mustafa Kemal yaşayan bir realite olarak tarihin önünde aksiyonlarını sürdürüyor. Hani diyorlar bu yüzyılın, yirminci yüzyılın en büyük... Hayır, o yetmez. Çok ilerisini bilemem ama benim inancım o ki Mustafa Kemal yirmi birinci yüzyılın da en büyük adamıdır. Buna bütün vicdanımla inanıyorum.